Elif. Ya Elif, nişan atmakta ne oluyor böyle birdenbire? Sen anamı yanlış anlamışsın. Ecik sert konuşmuş ama kadıncağız ikimizin arasını bulmak için öyle demiş. Sen niye yüzüğü çıkarıyorsun hemen? Gel bir konuşalım. Söz. Garsona marsona bağırmayacağım bir daha.
Uzatmanın alemi yok Yaşar. Benim kararım kesin. Kusura bakma. Ben seninle evlenemem.
Nasıl? Evlenemem ne demek? Vallahi tanıyamıyorum seni. Benim tanıdığım ağzı var dili yok Elif gitti sanki başka biri geldi. Ne oldu sana? Nazara mı geldin? Yoksa benim hakkımda biri bir şey mi dedi ha?
Öyle bir şey değil Yaşar. Yani ben çok denedim ama olmuyor. Biz birbirimiz için doğru insanlar değiliz.
Ya birbirimiz için doğru insanlar olmadığımızı ben de biliyorum. Ben zengin bir ailenin çocuğuyum. Senin ise kimin kimsen yok. Ama olsun. Ben seni bu halinle kabul ettim. Gel konuşalım. Vallahi ikna edeceğim ben seni.
Konuşacak bir şey yok Yaşar. Bitti dedim.
O çocuk yüzünden değil mi? O mucit çocuk. Daha evvelden onu seviyorsun diye bir dedikodu dolanıyordu. Ama ben ses etmediydim. Neydi adı? Taner. Onun yüzünden değil mi?
Onunla bir ilgisi yok. Ayrıca onun başka bir sevdiği var. Hem bu kararımın kimseyle bir alakası yok ki. Ben seni sevmiyorum Yaşar.
Olmaz. Kabul etmiyorum. Beni kimse terk edemez. Yürü.
Yaşar ne yapıyorsun? Bırak.
Konuşacağız dedim. Ben bitti demeden bitmez.
Yaşar bırak, canımı acıtıyorsun. Yaşar bırak.
Yürü dedim. Yürü.
Ne yapıyorsun dedim.
Yürü.
Bırak.
Hop hop. Ne oluyor burada? Rahat bırak kızı.
Sen de kimsin be? Karışma. Çekil. Yürü.
Ne demek karışma arkadaşım? Bırak dedim sana.
Tanıdım seni. Bu evine iğne vurmaya gittiğin oğlan değil mi?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Seni boş bırakacağımı mı sandın?
Evet oyun birader, bir sıkıntı mı var? Hadi bas git şimdi, başımı belaya sokma benim.
Yürü. Konuşacağız.
Elif hemşire, bir sorun mu var?
Yok. Bir sıkıntı yok.
Sizinle görüşeceğiz.
Hadi arkadaşım, hadi. İyisin değil mi? Su getireyim sana.
Yok, yok. Gerek yok. İyiyim ben.
Teşekkür ederim sana.
Estağfurullah, ne demek? Ben kontrol için gelmiştim ama daha sonra gelebilirim istersen.
Yok, iyiyim ben. Siz geçin içeri, geleceğim birazdan.